Bugün sizlerle birlikte la, ira- yangın anı yaşayacağız şarkıcı olarak. O zaman başlayalım. Evet, bugün şimdi şarkımıza başlayacağız. O yüzden tekrardan başlayacağımız için disco vereceğiz. üç iki bir. Bum bum bum. Modisita dursun. No! İtfaiye çağırın, itfaiye. Sadece biz üç kişi itfaiyeci değil miyiz? Evet, itfaiyeciyiz, itfaiyeciyiz. Nasıl siz? Biri şu su tabancalarını alın ve doğrultun o, o yere. Tutacağız biz. Tutacağız komutanım. Herkes bana doğrulttu su tabancalarını ya. Şimdi siz başlayın hep sık su sıkmasına. Sönmüyor sular. Birisi kocaman su atsın lütfen. Lütfen birisi kocaman su atsınlar. Büyütün. Büyütün. Ama patlamıyor mu ya? Olmuyor bu.
Herkes bu sudan atsınlar. Ne olur herkes su atsın. Su yağmuru yağıyor. Oraya su yağmuru. Yağsın ne olur yağsın. Yağdıkça sönüyor bu. Şimdi o hale alevlerin yandığı, gün duman çıkarttığı günler. Şimdi o an dumanlar fışkırıyor. Olmuyor mu ya bu? Bu olmuyor mu? Ne olur bitsin artık. Bitmiyor dumanlar. Sönüyor. Sönüyor alev. Alev söndü. Alev söndü. Ama buradan birisi bir şey oldu. O an alevin çok yükseldiği anlar. Hmm, ne oluyor, yükseliyor bu? Dumanı yayılacak sanırım. Sanırım dumanı yayıltacak. Bence de öyle. Duman yayılacak, yayılacak. Alev patlayacak değil mi? Ya abi ya ne olur ne olur ne olur ne olur. Şimdi bak bomba geliyor. Allah sıkı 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 sıkı. Sıkıyor sıkıyor değil mi? Duman çok yüksek. Herkes ne olduğunu bize kızacak devlet olur. Olur bütün. Herkes gelsin birazcık daha, ondan sonra olur belki. Bence de öyle. Arkadaşlar. Birkaçına ne oldu ağzınız? Arkadaşlar ben hemen geliyorum itfaiyeci yapıp. Evet! Suyu açtı mı? Evet evet. Şu anda suyu gönderiyorum ben.
Ondan sonra dünyada alev yüzünden patlama olduğu gün böyle yansımıştı arkadaşlar. Ama dünyada yüzde bir oranı herkes ölmüştür. Son gün böyle. Son gün böyle olmuştu. Ve duman oradan yükseldikçe arkadaşlar ne oluyordu bu artık biliyorsunuz mu? Onu şimdi olanlar böyle yansıyarak alevin sandbox patlaması. Bay bay. Arkadaşlar yeni oyun oynayacağım ben şimdi, tamam mı? Yeni oyun oynadığım için. Evet arkadaşlar. Ama lütfen sana gerçeklik videosunu gelmesini istiyorsun bak. Az isteyeceğim. Az. doksan sekiz gelse olur. Bak. Lütfen doksan sekiz gelse iyi. Bana lütfen doksan sekiz, tamam mı? Bum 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 bum. Alev. üç.